İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yakın gelecekte karşınızdayız.
Gazeteci yazar Önder Aytaç, Samanyolu Haber'de yayınlanan Yakın Gelecek programına konuk oldu.
Toplantılarda birlikte olmuş oldukları için ama Sayın Başbakan sessizlik koruyor ki A K P'nin şarkısı aklıma geliyor.
Aytaç, sıcak gündeme ilişkin önemli açıklamalar yaptı.
Bu ne? Ortalığı kızıştırmak isteyen ve bu kızıştırmada daha önceki dönemlerde mağduru, eziği oynamış olmaktan dolayı oy devşiren bir yapı benzer şeyleri şu anda da oynamış olmak istiyor.
Seçim öncesi Suriye'deki Süleyman Şah Türbesi üzerinden algı operasyonu yapılacağını söyleyen Önder Aytaç, çarpıcı bir iddiayı dile getirdi.
Suriye'deki Süleyman Şah Türbesi'nin IŞİD eline geçmesi sağlanacak. Bu IŞİD olmayabilir ama başkası da olabilir.
Ele geçmesi sağlanacak.
Evet, Türk toprağında, Türk toprağındaki Türk, Türk toprağındaki Türk bayrağı indirilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri, özel kuvvetler kameralar eşliğinde bir operasyon yapacak. Kara harekatı değil, sınırlı gösterişli bir operasyon olacak. Türk bayrağı yerine asılacak. Operasyon için her şey oluşturuldu. Seçim öncesi de en büyük malzeme bu olacak. Yani Süleyman Şah Türbesi'nin gece görüş cihazları da bakım için bu çerçevede Türkiye'ye getirilmiş olacak. Perşembe, Cuma'da e, Sayın Başbakan'ın dilinden bir şeyler duyabiliriz gibime geliyor benim.
Türbe.